Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. En son videomda Badang ile üst koridor gidip karşı ADC'ye oyun nasıl oynatılmaz onu göstermiştim. Bu sefer de ADC alıp oyunu taşımaya çalışacağız. Umarım eğlenceli bir video ve öğretici ve eğlenceli bir video olur bizim için. Minyon kaçırmak istemiyordum ama kaçırdık maalesef. Hızlıca itirelim şurayı. Ve 2 kill almaya başardık. Kusura bakmayın, çok sessiz oynadım birazcık orayı. Biraz stres yaptım ama hallettik. Şöyle bu yaratığı dönüp base atacağım. Umarım yetişmezdik. Çok iyi. 2'de 2 yapmayı başardık. Şimdi hızlı bir şekilde lane'e gidip minyon kaybetmemeye çalışacağız. Bir tane mana itemi çıkacağım sadece. Jungle itemimizi çıkmaya devam edelim. Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Biraz kasmamız gerekiyor şu dönemde. Tamam. Orada ultisine kafa atmam pek olmadı ama orada kili Khufra'ya kaldı, o yüzden sıkıntı yok. De uzun süredir Badang oynuyordum. Zed'e kadar hepsini alacağız. Bu şekilde kasılmaya devam ediyoruz. Takımı taşımamız lazım. Yukarıda Leslie bir şeyler yapıyor. Oy. Tamamdır. Onu da almayı başardık. Minyon da kaçırmıyoruz.
Khufra atak yaparsa oynayabilir ama yapmadılar. Hemen hızlıca fight yapacaklar mı hiç bilmiyorum. Almayı başardım ama hop tamamdır. Harika. Güzel oynuyoruz şu anda. Double kill attık. Triple attık. Manyak atmadığım için ona dokunmadım. Çünkü çok uzun sürdü fight. Ama çok iyi başladık oyuna. Çok da konuşmuyorum ama olsun. Hızlıca karşı jungle dönüp lane'e gideceğiz. Çünkü tabii takım arkadaşlarımız da çok iyi. Biz iyi başladık ancak takım arkadaşlarımız da iyi oynuyor. Onların hakkını yemeyiz. Yani çok iyi kastırıyorlar beni. De hızlı şekilde farm'a devam edeceğim. Hatta kuleyi ittirelim. Bu oyunu büyük ihtimalle kazanacağız. İki jungle'da döneceğim hızlı bir şekilde. Bir tekini de alacağım. Ondan sonra da redimizi alacağız. Hızlı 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 kasılıyoruz. Hemen bir kontrol edelim. 4K'ya 2.5K kasmışız desteğiyle. Hemen mid'e gideceğiz. Desteğe. Bunlar maviyi alıyorlar orada. Gidelim gidelim gidelim. Güzel. Bottan Gord ittirecek ama olsun, desteği orada. Onu da almayı başarıyoruz. Hızlı bir şekilde mid'e gideceğiz. Şu anda çok baskın oynuyoruz.
Kurt orayı alacak ama kaçabileceğini düşünmüyorum. Arkamdan tik gördü beni. Aha, kaplumbağa alıyorlardı, hiç dikkat etmedik. Keşke baksaydık. Ben bitte bekliyorlardır diye düşünüyordum. Sıkıntı yok. Kasılıyoruz zaten. Çok fena. Tamam, fight'ten kaçıyoruz. İki oyuncumuz üst koridorda olduğu için ben buradan ittireceğim hızlı bir şekilde. Buradan sola gitmeye çalışacağım. Herkes ortada ya da yukarıda çünkü. <clears throat> Hala bana dönen yok. Buradan devam ediyorum. Bunlar aşağıya dönecek. Ben de mid'e döneceğim. <clears throat> Kaçtım. Şunu almam lazım. Alamadık maalesef. Aa. Johnson'ın o Q'sunu düşündüm ama onu da kesebilirim diye düşündüm. Damage'im yetmedi. Buradaki yaratığa. Sıkıntı yok. Çok iyi gidiyoruz. Biz kastık. Özellikle karşı ADC'de kasılmıyor. Gord tehlikeli olmaya başladı. 2 kill aldı peş peşe. Hemen red'ime gideceğim. Güzel link red'i çalmış. Yani bizim red'i çalmış herhalde. Çok iyi yakaladım onu. Harika. Kasılmaya devam ediyoruz bottan. Ya, Lord mu yapıyoruz? Tamam. Yaparız yaparız Lord yaparız, gelin.
Hemen bota gideceğim buradan. Fark etmediler. Benim üzerime gelmediler. Güzel. Yedim alayım hızlı bir şekilde. Ordumuz rahatça ilerlesin. Herkes öldü. Geri çekilmek zorundayım. Burada hiçbir şey yapamam maalesef. Yukarı bölgeye gitmem lazım şimdi. Bu itimimizle çıkıp yeniden doğuş çıkmam lazım. Şu küçüğü alacağım sadece. Büyüye dokunmayacağım. Dediğin kalsın. Hemen takım arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz. Harika. Ben red'i alayım şunu hemen. Güzel, jungle dönmeye devam edelim hemen şuradan. Karşı maviyi de alıp bottan ittireceğim. Benim üzerime oynayamazlar. Zaten şu anda çok iyi kastık. Çok güzel 1v1'de kestik. Onu da üzerine oynayacağım. Şu an yaklaşamıyorlar bana.
Çok güzelsin be. Helal olsun. Onu da aldık. Ve maç bitecek burada. Hemen bitirelim. Çok güzel bir video oldu. <clears throat> İlk videoda Badang kalıp üst koridorda rakip ADC'ye nasıl oyun oynatmayacağımızı göstermeye çalıştım sizlere. Bu videoda da tam tersi ADC alıp bu sefer de kasılmaya çalıştık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle videoların devam etmesi için beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
It's forever.